Müsaadenle beyim.
Allah'ın inayeti, yiğitlerin cesareti, sizlerin de duasıyla Hasan'ımızın öcü alınmıştır. Başlıya baş eğdirilmiş, dizliye diz çöktürülmüş, şehitlerimizin kanı yerde kalmamıştır.
Sultan Tuğrul çok yaşa! Alparslan Bey çok yaşa! Sultan Tuğrul çok yaşa! Alparslan Bey çok yaşa! Sultan Tuğrul çok yaşa! Alparslan Bey çok yaşa! Sultan Tuğrul çok yaşa! Alparslan Bey çok yaşa!
Günlerdir dua ederim. Aklım hep sizdeydi ağabey. Rabbime bin şükür.
Eksik olmayasın bacım.
Süleyman nerededir?
Rey de sultanımızın yanındadır. İşittim ki hastalığı babamı yataklara düşürmüş. Nasıldır ahvali?
Dilinden hiç düşürmedi sizi. Aklı hep cenkteydi. Sesini işitirse derman bulur belki.
İnşallah Selcan Ana.